Arne Slot Liverpool'u üst üste iki sezon şampiyon yapabilir mi? Klopp gitti, Arne Slot geldi. Herkes şüpheliydi. Ama ilk sezonunda Premier Lig şampiyonu oldu. Şimdi soru şu, ikincisi gelir mi? QR Series'e hoş geldin. Klopp sonrası Liverpool'un Arne Slot yönetiminde nasıl yeniden doğduğunu ve bu sezonun neler vaat ettiğini birlikte inceleyelim. Jürgen Klopp Liverpool'un ruhuydu. 10 yıl boyunca kulübü modern çağın devlerinden biri yaptı. Klopp ayrıldığında herkes kulübün bu boşluğu nasıl dolduracağını merak ediyordu. Arne Slot geldiğinde beklentiler yüksekti ama şüpheler daha büyüktü. Feyenoord'daki oyun tarzı Premier Lig'de işler mi? Kadro Klopp'un temposuna alışmışken yeni sistem tutar mı? Ama Slot cevap verdi. İlk sezonunda Premier Lig şampiyonluğu. Liverpool yeniden sert, organize ve planlıydı. Üstelik Salah, Van Dijk gibi yıldızların formu kadar genç oyuncuların yükselişi de büyük katkı yaptı. Peki şimdi ne değişiyor? Liverpool bu yaz transferde çıtayı daha da yukarı çekti. Wirtz orta sahaya yaratıcılık katacak. Frimpong sağ kanada enerji ve hücum gücü. Ekitike forvette alternatif. Kerkez ise sol beke gençlik ve atletizm. Slot'un planı net. Daha geniş rotasyon, daha esnek bir oyun yapısı ve sakatlıklara dayanıklı bir kadro. İlk sezonun ivmesiyle üst üste ikinci şampiyonluk mümkün mü? Kağıt üzerinde evet. Ama Premier Lig'de her şey daha zor olacak. City, Arsenal, United ve Chelsea ciddi anlamda güçlendi. Liverpool'un başarısı Slot'un yeni transferleri hızlı adapte edebilmesine ve Klopp döneminin ruhunu kaybetmeden kendi sistemini oturtmasına bağlı.